Doğa İçin Çal'dan merhaba. Ben Fırat Çavaş. Füssen'deyiz Gençlik Otobüsü'yle. Yanımda Songül Turan var.
Merhabalar, ben Songül Turan.
Neredensiniz Songül Hanım?
Deniz Temiz Derneği, Turmepa diğer bir adıyla.
Gel gel gel.
<laughs> Turmepa 1994 yılında kurulmuş ve o yıldan bu yana deniz ve kıyı ekosistemi korumak adına birçok iş yapmış.
Miş bir dernek.
Evet.
Tamam.
Hala da yapmakta devam ediyor.
Evet. Songül Hanım'la Gençlik Otobüsü'nde karşılaştık. O Doğa İçin Çal'ı biliyormuş. Ben de tabii ki Deniz Temiz Derneği'ni biliyordum. Füssen'deyiz. Beğendim mi Füssen'i?
Kesinlikle çok güzel bir yer, sakin ve insan ömrünü uzatabilecek bir yer.
Hemen ben etrafı bir göstereyim size gençler. Gördüğünüz gibi şöyle. Burası pek güzel değil. Şöyle göstereyim etrafı. Nasıl gidiyor yolculuk Gençlik Otobüsü? Doğa nasıl Avrupa'da? Anlat bakalım.
Gayet iyi, insanlar bilinçli. Gölleri var, bir sürü göl gezdik ve hiçbir gölde kirlilik yok.
Hatta biraz önce gösterdiğim arkamızdaki, daha doğrusu önümüzdeki yerin suyu içiliyor.
Ekolojik bir tahribat yok. Aa, bilmiyordum bunu gerçekten.
Bilmiyor muydun? Şimdi canlı yayında <laughs> içecek.
Şimdi <laughs> deneyebiliriz şimdi.
Ha, içiliyor ama.
İçilebilir nitelik. Evet, bizim de öyle bir gölümüz var, Sapanca Gölü.
Aha, ben
Suyu içilebiliyor ama bunu bilen insanlar ne yapmışlar?
İçiliyor mu hala?
Oraya bir sürü su şeyi kurmuş. Su tesisi ve Sapanca Gölü şu anda kuraklıkla savaşıyor diyebiliriz. Yani çok ciddi bir durum olmasa da gölün su seviyesi yaklaşık 5 metre düştü.
Anladım. Şu gölden bahsediyorum. Suyu içilen. Füssen'i beğendin. Herhalde en çok Füssen'i beğendin.
Kesinlikle beğendim. Evet. <laughs>
Yarın Paris'e gidiyoruz.
Evet, yarın Paris'teyiz.
Gitmiş miydin daha önce Paris'e?
Daha önce gitmiştim.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Deniz Temiz Derneği ile beraberdik. Doğa İçin Çal'la yeni tanıştık. Herhalde daha inşallah vloglaşacağız. Vlog çekeceğiz.
İnşallah.
Böyle. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.